Sevgili dostlar, merak edilen bir konuyu anlatmaya çalışacağım bugün. Aslında çok kolay yapılıyormuş gibi görünen ama bazı arkadaşlarımız tarafından kabusa dönüşen bir konu var. Ayağında snowboard takılıyken chairlift'e nasıl binilir? Aslında çok basit, birkaç tane dikkat edilecek hususu yaparsanız rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Chairlift'te ayağınıza snowboard bağlıyken önerilen sadece öndekinin bağlı olması. Ben genelde ikisi de bağlıyken binmeyi tercih ediyorum. Çünkü toplayıp diğer ayağınıza baskı yapmamayı da sağlamanız lazım bindikten sonra, diğer türlü olursa. Kendinizi öncelikle doğru konumlandırın. Kayış yönünüze doğru gidin. Yani sağ ön kayıyorsunuz. Yine sağ ön şekilde bineceksiniz. Chairlift'e binmeden evvel kendinizi biniş noktasına kadar ittirin ve orada kayış yönünüze doğru durun. Chairlift geldiği zaman dikkat edilmesi gereken en önemli şey acele etmemek. Chairlift'in gelmesini bekleyin. Size yaklaştığında elinizi chairlift'in arka oturağına uzatın ve sizi bir yarım metre kadar ittirmesine izin verin. Böylece oturmak için doğru dengeyi bulmuş olacaksınız. Sonra yavaşça kalçanızı yan bir şekilde yerleştirin. Arkalığından tutun ve boardunuzu kaldırın takılmasını engellemek için. Sonra da dönün. Böylece chairlift'e binmiş olacaksınız. İnişte aynen bunun gibi yaklaştığınız zaman iniş noktasına emniyet bariyerini kaldırın. Yine arkalığından tutarak kendinizi güvenceye alın ve ineceğiniz tarafa doğru dönün. Yani sağ ön kayıyorsunuz, sağa doğru döndürün boardunuzu, sol ön kayıyorsunuz, solu öne gelecek şekilde döndürün ve iniş noktasına yaklaşmayı bekleyin. İniş noktasına geldiğiniz zaman board'un kaymasını sağlayın. Hafifçe üzerinde dikleşin ve ağırlığınızı board'a verin. Fakat elinizi hala bırakmıyorsunuz. Hala chairlift'te ve chairlift'in sizi aynen binerken olduğu gibi biraz ittirmesine müsaade edin. Chairlift sizi yaklaşık yarım metre kadar ittirdikten sonra var gücünüzle kolunuzla kendinizi ileri doğru ittirin. Böylece chairlift'ten ayrılmış olacaksınız. Burada geç kalırsanız eğer chairlift dönüş manevrasına geçeceği için size çarpıp düşürebilir. Dolayısıyla geç kalmadan bunu yapmanız lazım ama çok çok da acele etmenize gerek yok. Chairlift'e binmek aslında bu kadar basit. Şimdi gelin bir de deneyerek yerinde gösterelim. Acele etmeden kendinizi ittiriyorsunuz. Biraz sizi sürüklemesine izin verip oturup ayağınızı kaldırıyorsunuz. Bu kadar. Mevzu bir gidiş istikametine göre board'u çevirmek burada önemli şeylerden bir tanesi. Bunu yapmazsanız mutlaka takılıp düşersiniz. İki, acele etmeden chairlift'in biraz sizi kaydırmasına izin vermeniz lazım. Bindikten sonra ayağınızı bu şekilde koyarak devam edebilirsiniz. İnişte de tam tersini yapacağız. Açacağız emniyeti. Ayağımızı yine kayış istikametine doğru döndüreceğiz. Ve kendimizi yavaşça ittirerek ayağa kalkıp devam edeceğiz. Yapacağımız şey bu. Evet. Yaklaştığımızda Ersin tutabilecek misiniz? Yaklaştığımızda arkadan tutup dönüyoruz. Kayış istikametinde tutup ittirdik. Bu kadar.